Ben e, sen kazma e, at dediğimde o zamanlar anca sayı alabilirsin. Şu an bu arada
Olur mu?
Buram tasarsan tam ben de öyle ha, şey ona ona dokuz olur, tamam mı?
Eşit olsun.
Mal senden tamam. Şu an pingim çıktı. Arkadaşlar merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte V S atıyoruz ve yanımda değerli Subhan Subhan G T R var. Subhan nasılsın kardeşim?
Hadi gel oğlum. Spider-Man oynayalım.
<laughs>
G T A beş. Oğlum G T A beş girdi lan bir kere.
Subhan. Arkadaşlar Subhan'ı yeniyorum ve e, çocuk yani. Aha dakika bir gol bir bir kişi geldi.
Aa. Ali bekle bekle bekle.
Bekleyeyim mi?
Beklesene oğlum adamsın. Adamsan bekle lan dedim.
<laughs> Tamam ben kazma geldim amık. Hala bir de kazma geliyor.
Tamam kazma gel.
Aa, siktir git. Siktir git, pingim var, pingim var.
Bende ne var lan?
Aa. Subhan. Ay. Ne?
Gerizekalı konuşsaydın ya.
Sus yendim. Arkadaşlar bakın oğlum kim geldiyse bir mesaj atsın ya. Mesaj atsın. Arkadaşlar Yunus.
Hadi gel oynayak oğlum.
Ya gel V S ya oğlum, burada V S var, sen ağladın mı yoksa Ferdan? Ağladın mı sen? Ağladın mı?
Gerizekalı. Sen
Ağladın mı? Ağladın mı?
Mal benden önden oynamışsın.
Ya bir sus işte, sen de işte.
Oğlum benim bok gibi internetime mi geleceğim?
<laughs> Senin nasıl bir internetin var?
Vuruyorum ölmüyor.
<laughs> Yayın açsana. Bak yayın aç.
Ne?
Yayın aç.
Neden açayım?
Yayın aç, ben senin internetini göreyim, nasıl bir internetin olur. Söyle bana, çağır çağır yap yapsın sana.
Oğlum doğru düzgün oynayamıyorum, ısınmadım ya.
Sanki ben şu an oynayabiliyorum ya.
En azından beni vurabilirsin. Ya böyle bir şey olabilir mi?
<laughs> Nasıl bir şeymiş o Subhan?
Oğlum.
He.
Bak duvarımı sen kırmışsın.
He.
Benimki edit, edit yapmaya çalışıyor.
<laughs>
otuz bir vurdum.
Bak sana öpücüklerimi gönderiyorum arkadaşlar.
Hadi gel oğlum, ben G T A'ya gireceğim.
Ya ağladıysan yani yapma.
Oğlum, sen sen gerizekalı.
Subhan, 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 Subhan yapma.
Ben de-
Ya bu bahaneleri yapma. Bak ben sen ben bir yıldır oynamıyorum. Bak bir yıldır. Tamam ben senden oynamıyor olabilirim senden. Ama aynı sürede başladık, anladın mı? Sayılır.
Yalancı.
Amına koyayım, sen üç aydır oynuyorsun, ben ise işte beş ay, beş ay. Aynı süre sayılır da boş ver.
Vurursun ki beni mutlaka. Bak mesela yemiyorsun.
Yemiyor mu yoksa? Subhan Bey ne yapıyor? <laughs> Subhan şu an elini ayağın titriyor değil mi? Çünkü titremiş ha titremişi hissettim. Hoppa! <laughs> Bok gibi internet. <laughs> Hayır. Kanka bak yayına git bak, orada sana vurdum saymadı. Ama boş ver boş ver.
Yayında kim var?
Ne?
Yayında kim var?
Bin. Yunus. Bekle bekle bekle. Hiç kimse yok burada.
Neden açıyorsun bu arada?
Öylesine.
Amına koyarım.
Çok mu korktun?
Yok. Sekize on üç. Baba. Amına koydum ben.
Bu arada şu an yüz kırk altı F P S e, ping alıyorum.
Benim sorunum.
Evet.
Aynen aynen aynen.
Ne oldu, korktun gibi?
Ya gel gel bakalım.
<laughs> Alırım aklına bak ha.
Gel oğlum, G T A oynayacağım.
G T A mı oynayacağım? G T A mı oynayacağım?
Oğlum evet, bir iki ay oldu oynamadık.
Ya şimdi mi girmek istiyorsun he? Şimdi mi girmek istiyorsun?
Oğlum tamam kazandın.
Eee sanki pes etme diye bir durum yok. Aha birisi gelmiş oğlum.
Kim gelmiş? Gelsin izlesin. Yayına mı?
Ha bekle bekle kim gelmiş.
Adı ne?
Oo Yunus gelmiş. Yunus gel, kol vesisi atıyoruz Yunus, e, Yunus'la. İşte neydi lan? SUBHANLA. Kol vesisi atıyoruz. Çocuğu yeniyorum, ağlıyor. G T A gireceğim diyor.
Amına kodum.
<laughs> Efendim amına kodum.
Tamam.
Evet.
Oğlum kazandın tamam, pes etme.
Kazan.
Ya oğlum yalan söyleme.
<laughs> Oğlum hatta Yunus söylüyor. Bak üç ay oynamıyorum.
üç ay demiyorum.
üç yıl oynamıyorum. üç yıl indirdim ama oynamadım.
Geri zekalı.
üç yıl PlayStation olduğunu ben de biliyorum geri zekalı.
Ee?
Ama oynamadım diyorum. Niye anlamıyorsun geri zekalı?
Mal. Sen kaç, kaçıncı sezonda başladın?
Chapter iki sezon dörtte.
Kaç chapter başladın işte, kaç chapter oynadın?
Ee, kaç sezon oynadın diyorsa. Amına koduma.
Ne?
Ne?
Oğlum kanka çok vuruyorum bir de otuz üç vuruyorum amına kodum.
Kim geldi?
Amına kodum otuz üç
<laughs> Subhan lütfen küfür etmeyelim. Abinlerce abirden biraz örnek al yani, anladın mı? Abin hiç. <laughs> Beni vuracak mı? Ha? Sen beni mi vuracaksın lan? Abini mi vuracaksın ha? Ha, amına koyayım, öldüm öldüm.
Götün yemez kazma gelmeye.
<laughs> Sanki senin iyi amına koyayım.
Yiyor en azından.
Ay, at lan, at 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 at. Bir kere bile atmadım, bir kere. Bak bunu atar sayılır.
Tamam on değil mi?
Evet.
Gel.
Ne orada pusuyorsun ha? Kuzu bebe.
Ben o kazmayı sana bir kere sokacağım. Mal ikimizin canı aynıydı ya. Bir tane yeseydin ölürdün.
<laughs> Sokacağım. Subhan sokacağım mı?
Dur oğlum.
Dur oğlum, neden?
İnternet gitti.
O zaman nasıl konuşuyorsun?
<laughs>
Bekle Yunus bir. Arkadaşlar bu Yunus ne yapar?
Hadi gel ben G T A gireceğim hadi.
G T A mı gireceğim? Ben gelmem.
Neden?
on dakika daha gide, on dakika daha ona. Sonra git. Yunus. <laughs> Kanka az önce yoktu tamam mı? Çok eğlenceli şeyler oluyordu. Ne? <laughs> Ben dedim.
Mal neden yalan söylüyor? Ben demedim ki.
Ben dedim işte V S atalım diye mal.
Sen dedin.
E tamam işte ben dedim. Ben demedim mi? Yunus.
Sen dedin.
İşte tamam ben ben de ben dedim.
Sen de sen dedin. İyi ki dedin.
Ee, Sufan hadi bu kazmayı atarsan sen beni yirmi farklı geçmiş oluyorsun. Buran.
Tamam.
Yok ben. Ali ben ben.
Ne?
Ben ben dedim.
<laughs> Şimdi Subhan'ın bahane... Bu sen misin? <laughs> Subhan Peach. <laughs> Tell me feeling I look me in the face. Tell me Peter lies. Ben seni zannettim. Çocuk. Kimin interneti çok bok gibi?
Ali bekle, neden vurdun?
Sen niye bana vurdun?
Ben, ben sana vurmadım ki, mal can bastım.
Niye edit yaptın?
Mal.
Yunus, Yunus az önce sen yoktun var ya.
Ben bundan sonra çıkacağım.
<laughs> Aa, Yunus seni biliyorum hangisi olduğunu. Tell me pretty lies, look me in the face. Subhanallah ne iki yüz attı oha.
Ne?
Bu arada arkanda. Çocuk kazma atarak sonra iki yüz attı. <laughs> Subhan bayağı gelişmemişsin.
Hadi görüşürüz. Ben çıktım.
Çıkacak mı? <laughs> Tamam. G T A G T A giremeyince tekrar gel.
Alır.
What? What? Aa, iki kere iki yüz. Yunus nasılsın? Yunus sen geldiğin gibi çıkacak mı?
Beni çağırmadınız ki siz.